Bugün kart böyle arkadaşlarınıza yapabileceğiniz destek kartından numaralar göstereceğim arkadaşlar bu videomuzda. Şöyle bir destemiz var. Arkadaşlar bu destelerin hepsini getirmedim. Siz hepsini alacaksınız zaten desteni. Şu an sadece numarayı göstereceğim. Şu an yanımda Tuana var. Mesela Tuana seçsin. Gel Tuana seç.
Ben şunu seçeyim.
Aklında tut.
Tamam.
Tuttun mu? Ondan sonra şöyle ben hemen bir kartı koyuyorum. Şöyle. Bir dakika. Bir daha tut kartı. Ben hemen bir şey yapıyorum. Ver kartı şimdi. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi kartımızı şuraya koyuyoruz. Ondan sonra isterseniz şöyle karıştırayım. Şöyle. Bir dakika. Karıştı. Karıştırıyoruz. Şimdi senin kartın neydi?
On.
Şıklatımı ha?
Ondu.
O muydu?
Hı hı.
Şimdi bakıyoruz hemen. Şıklattım üste gelecek. Olmazsa bir daha yapacağız. Bakıyoruz hemen. Gördüğünüz gibi onumuz üzere geldi.
Onmuş. Evet, on. Nasıl geldi?
Şimdi yapımını anlatacağız arkadaşlar. İsterseniz şimdi geçelim. Şimdi şöyle şunu geri çevirelim. Şimdi arkadaşımıza yine seçtiriyoruz. Sonra seç.
Ben şunu seçmek istiyorum ama.
Tamam. Şimdi ondan sonra numaranı aklında tut diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şu kartımız burada kalsın. Şöyle ortayı parmağımızla şöyle açıyoruz. Bir dakika. Şöyle açıyoruz. Fazla olmayacak şekilde açıyoruz ve bu kartımızı açıyoruz. Bu kartımızı oraya koyuyoruz. İsterseniz karıştıralım diyorsunuz. Şöyle arkaya böyle karıştırıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki elimi şıklatınca yukarıya gelecek. Elimi şıklatıyorum. Ve ne seçmiştin?
Sekiz.
sekiz seçmişti.
Sekiz çıkıyor. Nasıl çıkıyor anlamıyorum.
Arkadaşlar bir numara daha göstereceğim. O çok kolay bir numara. Onu herkes biliyor. İsterseniz geçelim. Arkadaşlar şimdi geldim. Bu videoda atış kartı atma videolarını da göstereceğim. Şöyle. Şimdi yine Tuana seçsin. Bir tane daha seç Tuana.
Hmm, şunu seçeyim.
Yine aklında tut.
Tamam.
Tamam. Şimdi Tuana aklında tuttu ve ortaya koyuyorum.
Şansıma ya.
Şöyle ortaya koydum. Şimdi bunu buraya döndürüyoruz arkadaşlar. Elimi şıklattı mı? Bu düzüne döndürdük. Ve elimi şıklattı mı? Bu arkaya dönecek kart. Şimdi hemen göstereyim. Tuana görmek ister misin? Senin kartın neydi? Gördüğünüz gibi arkaya dönük.
Joker.
Sadece bu kart. Şöyle şunları kenara koyuyoruz.
Bakalım. Joker mi?
Şurada kalsın. Bakıyoruz.
Evet, Joker.
Joker.
Benzer.
Joker oldu. Arkadaşlar bir de şimdi iki tane atma taktiği yapacağız. İsterseniz şimdi geçelim. Şimdi geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle yine destemizi aldık. Bir tane kart seçiyoruz. Destemizi bir tane kenara koyalım. Şöyle bir tane sinek dört. Ondan sonra ilk önce kolay olanı göstereyim. Bir tanesi geri dönüyor. Şimdi isterseniz gösterelim. Şöyle yan kısmı, uzun kısmına şu iki parmağımızı şöyle koyuyoruz. Ve şöyle olacak şekilde. Arkadaşlar ben bunu net bir şekilde bir videoda da tan- tanıtmıştım. Bir videoda da onu da izlersiniz. Şöyle serçe parmağımız burada, orta parmak, baş parmağımız da orada. Ondan sonra elimizi bir dakika şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz. Şöyle. Şöyle büküyoruz. Şöyle tutuyoruz. Dik. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Şöyle. İsterseniz atayım bir ben. Bir de yan da atabilirsiniz şöyle. Bir daha göstereyim. Yan. İsterseniz şimdi atayım. Şimdi kameramızı sabitledik arkadaşlar. Dik atacağım şimdi. Şöyle. Ben şimdi e, hızlı atmadım. Şimdi bir de kameraman çeksin. Arkadaşlar şimdi geldik. Geniş açacağım. Çekiyorum. Şöyle atacağım. Atıyorum şimdi. Şu an yine hızlı atmadım. Bir tane daha kart alalım. Onu videonun sonunda şey yaparız. Bir de şöyle atayım. Bu da kaçarsa artık oraya yastık falan koyarız. Şöyle bir de yan atayım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu böyle, bunun atma taktiği var. Böyle şey size gelmesini istiyorsanız böyle hızlıca böyle döndürebilirsiniz böyle kendinizi. Şimdi bir daha kaçarsa artık yan atacağım yine. Aa dur, atamadım. Atıyorum.
Bir de dik atayım. Yanda ben atamadım arkadaşlar. Ana yere gitti. Benim elime değiyor. Evet, bu da gitti. Şimdi biz şu yastıkları bir şuraya koyalım. Şu yastıkları şöyle şuraya koyduk. İnşallah yine kaçmaz.
İnşallah.
Şöyle bir tane daha.
Joker'ini alma. Şeker çeken alma.
Şöyle
Kaç var Emir abi? Dört mü? Almış.
aldık. Atıyorum. Şöyle atacağım. Dik atacağım. Bakın kaçmadı. Barikat diye buna derler. Şunu getir.
Altı.
Neyse yeni kart alırız. Gördüğünüz gibi çok güzel. Oho, bir dakika gitme gitme gitme. Tuana çık. Bak arkadaşlar nerede kalırdı. Düştü mü? Düşmedi.
Düşmedi.
Şuna bakar mısınız? Görüyor musunuz?
Düşüyormuş gibi oldu ya.
Heh, bak şurada.
Alayım mı?
Yok. Alma, yeni kart alacağız. Ver.
Yine dört geldi.
yirmi dört. Atıyorum. Oy, yukarı gitti. Alma Tuana, alma. Şöyle bir tane daha aldık. Bir de yan attım. Bayağı iyi gidiyor. Duvardan sekti.
Üç geldi.
Atıyorum bir daha. Oo, düşmedi. Kartlar düşmedi. Bir tane daha aldım kart. Bir de arkadaşlar istersen şimdi e, geri gelme şeyine geçelim. Geri gelmeyebilir. Ona diyeyim. Arkadaşlar yine yerimize geldik. Şöyle desteden bir tane yine kart seçiyoruz. İstediğimiz gibi. E, ondan sonra arkadaşlar e, daha demin kestiğim öncesinde e, geri gelmeyebilir dedim. Geri gelmeyebilir. Niye? E, o da küçük olduğu için böyle büyük dışarıda falan yaptığınızda daha iyi böyle gelebiliyor. İstersen şimdi geçelim. Böyle ön arka seçiyorsunuz. Ben önde arkada yapacağım. Şöyle ilk önce arka tarafından başlayalım. Şöyle şuradan içeri doğru bastırıyoruz. Şöyle iki yana tutuyoruz. Ve şu parmağımızı alta koyuyoruz şöyle. Şöyle bir şekilde. Ondan sonra şu parmağımızı şuraya koyuyoruz, bastırıyoruz. Şu parmağımızı, baş parmağımızı buraya. Şu ortaya bastırdığımızda burası böyle bükülmüş oluyor. Ortadan baskı uyguluyoruz.
Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle silah işareti yaparmış gibi olacak atınca. Bir daha yapayım. Şöyle yapıyoruz. Şu. Düştü. Şöyle. İsterseniz geniş açıya geçelim. Arkadaşlar şimdi geldik yine aynı yerde. Şöyle hemen hazırlayayım ben elimi. Şimdi geldim şöyle. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Şöyle tuttuğumuz gibi şöyle yan atıyoruz. Gördüğünüz gibi yani geniş alan olsa duvara çarpmasa bir de hızlı atsam yukarı atsam düz gelecek yani, gördünüz. Şöyle yukarı tutayım bir de. Arkadaşlar kesmek zorunda olacağım çünkü şunları şöyle yapamıyorum. Bir elden kamerayı tuttuğum için. Şimdi geldim kamerayı sahip, sabitledim. Şimdi iyi oldu. Şimdi bir, bir kartımız daha aldık. Kartımız düşmemiş yine. Şöyle yine yapıyoruz böyle. Ondan sonra şöyle çeviriyoruz. Şu an düzüne yaptım. Çeviriyoruz. Şöyle atıyoruz arkasından. Bayağı iyi gidiyor. <laughs> Ucunda durdu. Alalım bunu. Diğer ikisini alalım arkadaşlar. İki kartı da şöyle yamulmuş zaten. O yüzden bunu diğer kartlara harcamayalım. Bayağı iyi gidiyor. Bir daha bir de atışımı göstereyim. Şöyle. Bir dakika. Gördüğünüz gibi şöyle oluyor. Bir daha atayım. Kamerayı sabitleyelim. Ben şu kartımı bir daha alayım. Arkadaşlar elimi bir daha sabitleyeyim. Bir daha geniş açıdan atalım. <laughs> Arkaya gitti, yok. Bir de şunu yapalım. Şöyle. Bir daha gösteriyorum yapılışını. Şuradan. Şuradan şöyle bastırıyoruz alttan ve yanlardan. Ama bu alttan bastırırken şuradan böyle bastırıyoruz. Çünkü orası iniyor. Hatta yeni kartta göstereyim. Şöyle bastırırken gördüğünüz gibi böyle bükülüyor. Buraya basınca da bu böyle oluyor. Bükülmüş kartımıza yine geçelim. Yine geniş açı çekiyorum. Gördüğünüz gibi yine arkaya gitti. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.